Sayın milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ziyarette bulunan Azerbaycan Milli Meclisi milletvekillerinin de aralarında bulunduğu bir heyet genel kurulumuza teşrif etmişlerdir. Kendilerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu adına hoş geldiniz diyorum. Gündem dışı ikinci söz aynı konuda söz isteyen Iğdır Milletvekili Sinan Oğan'a aittir. Buyurun Sayın Oğan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bundan tam yirmi bir yıl önce Ermeni silahlı teröristleri bölgedeki üç yüz altmış altıncı Rus motorize alayıyla beraber Azerbaycan'ın Hocalı kasabasında bir insanlık dramının yaşanmasına sebep olmuşlardır. Bölge halkının katledilmesinin bir tek sebebi vardı: Türk ve Müslüman olmaları. Saygıdeğer Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'nin bu sabahki grup konuşmasının giriş bölümünde de değindiği gibi, Türklüğün mukaddes damarlarından birisi olan Hocalı'da yaşanan vahşet ve zalim, zalimlikler hiçbir zaman hafızalardan çıkmayacak kadar acı ve keder vericidir. Hocalı'da, Dağlık Karabağ'da ve Türk dünyasının değişik yerlerinde katledilen, hayatını kaybeden bütün soydaşlarımızı, bütün dindaşlarımızı saygıyla, rahmetle anıyorum. Ve bir an önce Hocalı'da yaşananların, Hocalı'da bu soykırımı yapanların cezalandırılması için de yüce heyetinizi, yüce meclisi göreve davet ediyorum. Değerli milletvekilleri, telefon konuşmasını sonra yapabilirsiniz. Herhangi bir konuşma yapmıyoruz burada. Bugün burada kardeşlerimizin acısını konuşuyoruz. Siz telefonla muhabbet ediyorsunuz değerli milletvekilleri. Bugün biraz daha, bugün biraz daha, biraz daha saygılı olabiliriz. Bugün biraz daha dikkatli olabiliriz. Sayın Başbakan'ın, Sayın Başbakan'ın bugünkü konuşmasında Hocalı soykırımına değinmiş olması önemlidir. Ancak yetmez. Sayın Başbakan diyor ki Hocalı'yı unutmayacağız, unutturmayacağız. Çok doğru. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu meclisle yapacağız. Bunu sizlerle beraber yapacağız. Bunu parti ayrımı yapmadan, iktidar muhalefet ayrımı yapmadan yapacağız. Çünkü bu bizim milli meselemizdir. Onun için de bugün bize, hepimize tarihi bir sorumluluk düşüyor. Geçtiğimiz sene vermiş olduğumuz kanun teklifi bir senedir meclisin tozlu raflarında bekliyor.
Gelin bu sene, gelin bu sene bunu hep beraber kabul edelim ve bu işi, bu işi tarihi boyut olmadığı için tarihçilere bırakmayalım. Bu iş çünkü günümüzde yaşanmış bir hadisedir ve meclis olarak bizim buna mutlaka ve mutlaka bir şey dememiz lazım. Geçtiğimiz sene Dışişleri Komisyonu olarak bir teklif hazırladık ve komisyon olarak bunu kabul ettik. Meclisimizin yasal doğal bir parçası komisyonumuz bunu kabul etti. Genel kurulun bunu kabul etmemesi için hiçbir sebebi yok. Ben buradan açıkça bütün gruplara, bütün grup başkan vekillerine çağrıda bulunuyorum. Gelin burada beraber bu sene, geçtiğimiz sene bütün meclis grubuyla beraber Dışişleri Komisyonu'nda kabul ettiğimiz kınama mesajını bu sene genel kurulumuzda oylayalım ve genel kurulumuzda bunu kabul edelim. Değerli milletvekilleri, insanlık tarihi kadar eskidir savaşların tarihi. İnsanlar savaşlarda birbirini öldürür, esir alır. Ama Hocalı'da yaşananlar hiçbir savaşta bu şekilde bir vahşet görülmemiştir. Hocalı'da insanlık katledilmiştir. Çocukların kulakları, burunları kesilmiştir. Hamile kadınların karınları deşilerek karnından ceninler çıkarılmış ve onlara da işkence edilmiştir. Bu sebeple, bu sebeple Hocalı soykırımı sıradan bir soykırım değildir. Hocalı'da yaşayanlar sırf Müslüman ve Türk oldukları için katledilmiştir. Peki Hocalı'da kimler katledildi? Azerbaycan Türkleri katledildi. Özbekistan'dan oraya gelip yerleşen Ahıska Türkleri katledildi ve Azerbaycan'ın vatandaşı olan Kürt kökenli vatandaşlarımız da orada katledildi. Oysa Kızılay'da yapılan bir imza kampanyasını kendini bilmez bir takım çevreler hepimiz Kürdüz, hepimiz Ermeniyiz nidalarıyla basabilmekteler. Ben buradan sesleniyorum. Sizin hepiniz Ermenisiniz. Kürt kardeşlerimizin bari adını ağzımıza, ağzınıza almayın. Çünkü Hocalı'da da Dağlık Karabağ'da da Müslüman oldukları için, Türk oldukları için, kökeni ne olursa olsun sırf bu millete ait bir parça oldukları için katledilmişlerdir. Bu sebeple siz hiçbir şekilde hepimiz Kürdüz, hepimiz bilmem neyiz demeyin. Açıkça ifade ediyorum. Siz hepiniz Ermenisiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Oğan.